Birinci parkuru geçtim, yaşasın. Ay, ay Allah. Demircim ne yapıyorsun burada? Golgay oynuyorum. Demir'cim kaç saat oldu? Gözlerim artık ağrımadı mı? Ha? Aman bir şey olmaz. Peki sen bilirsin Demir'cim. Of gözlerim çok ağrımaya başladı. Merhaba Abla. Demir. Merve abla gözlerim çok ağrımaya başladı. <laughs> ben sana demiştim Demir o kadar çok oynanır mı? Bak gözlerini ağrıyacak demiştim. Ne yapacağız şimdi? Hadi doktora gidelim. <laughs> Doktor bey Demir'in gözleri çok ağrıyor. Bir muayene edebilir misiniz? Ha? Demir yine mi sen? Senden kurtulamayacağız herhalde. Gel bakalım. Demir ne yaptın gözüne? Bir anlat bakalım neler oldu? Bir Fall Guys oynadım. O yüzden gözlerim ağrıyor. Acaba kaç saat oynadın? <laughs> Bir saat. Bir mi? Hiç zannetmiyorum. Bence çok daha fazlası var Demir. Çünkü gözlerin kan çanağı gibi olmuş. Şaka yaptı On saat. Ha? Hemen gözlerine bakmalıyız Demir. Demircim gözlerini böyle açmalısın. Aç bakalım. Evet. Çok ha? güzel. Çok güzel. Bir de bu gözünü aç. Aç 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 aç. aç. Çok iyi. Ay gözüm çıktı. Bir şey olmaz bir şey olmaz yerinde duruyor ikisi de soruşar birazdan çıkar bakalım gözlerinde neler var doktor bey inşallah bu sefer herhangi bir şey çıkmaz geçen sefer babasının elinden zor kurtuldu <laughs> aman oğlum bu da ne böyle gözün içinde bir sürü fall guys karakterleri var demir fall <laughs> Her gözümün içinde mi şu anda hepsi? Ha? Evet Demir, ama onları gözünden çıkarmamız lazım, yoksa gözlerim bozulur. Nasıl çıkaracağız? Yap bakalım sana bir damla damlatacağım, gözün düzelecek. Evet Holgas Demir, gözlerini aç bakayım, aç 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 aç. Bunu da. Ha! Aç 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 aç. <laughs> Çok Opa! komik. Bekle şimdi bakalım gözüne bir de bant yaptık mı? Polgaşlardan kurtulacaksın artık. Tamam mı? Demirciğim bu gözünde 3-4 gün kalacak. Ondan sonra çıkarabilirsin. <laughs> Eyvah! Babasına ne diyeceğim ben şimdi? Gözü bantla eve götüreceğim. Yapacak bir şey yok Merve Hanım. Demir'le hayat anca böyle geçer. Ha?